Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili kova burçları. Evet, şimdi kovaların kartlarına bakacağız. Bakalım kovaların hayatında neler oluyor, neler bitiyor. Kafanızda neler var, hayatınızda neler var, neler olması gerekiyor, neler eksik, neler fazla. Evet, ilk kartımız. Oo, kovalar. İlk kartımız ölüm kartı. Hemen korkmayın. <laughs> Ölüm kartı öyle çok da yani illa ölümü anlatır diye bir şey yok. Diğer kartımız para kralı. Bir sonraki. Bir sonraki imparator. Bir sonraki yıkılan kule. Bir sonraki güç. Bir sonraki ermiş. Bir sonraki ise son kartımız Azize kartı. Şimdi sevgili kovalar. Şimdi kendinizi biraz bitik hissediyorsunuz. Yani şu anda yeni bir şeylere başlamak, bunun için bile çok da şeyiniz yok, gücünüz yok. Neden gücünüz yok? Şu anda özellikle de maddi açıdan gücünüz olmadığı için gücünüz yok. Ve kendinizi bu konuda güçlendirmeniz gerekiyor. Maddi açıdan güçlendirmeniz gerekiyor bir şekilde. Sevgili kovalar, biraz korkularınız var. Yani neyi nereye koyacağınızı şaşırmış durumdasınız. Yani eğer bu konu işinizle ilgiliyse orada bir bitiş var. Ölüm kartı. Eğer bu konu evliliğinizse orada bir bitiş var.
Bir seçim yapmak durumundasınız. Özel hayatınızda bir değişim, bir dönüşüme ihtiyacınız var bir kere. Yani hatta artık böyle yani duygusal hayatınızla ilgili deli gibi düşündüğünüz tek şey o değişim, dönüşüm. Ya o kadar sıkılmışsınız ki. <clears throat> Yani ben bu evden gitmek istiyorum. Ben bu şehirden gitmek istiyorum. Ben bu işten ayrılmak istiyorum. Ben bu kadından ya da adamdan ayrılmak istiyorum. <clears throat> Aşırı derecede bunalmışlık var. Aşırı derecede öfke var. Hep aynı şeylerden o kadar sıkılmışsınız ki. Kova zaten özgürlük demektir. Yani bir de şu an zaten bir kova stelyumu var. Kovalar kendilerini yani böyle kafese kapatılmış gibi hissediyorlar. Ama yani öyle bir tükenmişlik ki bu. Yani evet, yeni bir şeyler istiyorsunuz. Evet, bir şeyler yapılmasını, bir şeyler yapmak, yeni bir şeyler, bir değişim, bir dönüşüm istiyorsunuz. Ama kolunuzu da kaldırmak istemiyorsunuz. Yani o kadar ki kimse benden bir şey beklemesin artık. Kimse bana bir şey sormasın artık. Yani bazen modunuz yükseliyor. Böyle bir yaşam enerjiniz yükseliyor ama çok çabuk düşüyor. Bu da bu sıkışmışlık hissinden kaynaklanıyor. Sevgili kovalar. Sanki hiç ait hissetmediğiniz bir yerdesiniz. Yani bir kaynak istiyorsunuz. Bir kaynağa ihtiyacınız var. Sizi dönüştürecek bir kaynağa ihtiyacınız var. Burada bir bağımlılık var. Burada bir bağlılık, bir şey var. Ama bu şey artık sizi beslemiyor.
Yani belki bir dönem nasıl diyeyim? Ya belki bir dönem sizi besliyordu ama artık beslemiyor bu enerjiler. Ama tam da bağınız kopmamış. Yani bu bir evlilikse bağınız daha tam kopmamış. Daha hala bağlı enerjiler var ve eğer bir şey yapmayı düşünüyorsanız da çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Kesinlikle ani, fevri, acele kararlar vermemeniz gerekiyor. Evet. Bir su burcu çıkmış. Bir su burcu. Diyeceksiniz ki su burcunu nereden çıkardın? Melek kartlarından düşen karttan. Bir su burcu var. Belki yükseleniniz su burcu. Belki hayatınızdaki insan su burcu. Bir akrep ya da yengeç. Çok balık gibi hissetmedim. Daha böyle çünkü şey yani balığın naifliğini çok göremiyorum. Yani balığın karşılıksızlığını. Biraz yengeç ya da akrep enerjisi. Şimdi <clears throat> Şimdi sevgili kovalar, <clears throat> hani beklediğiniz bir şeyler var ya, bu beklediğiniz şeyler konusunda bir umutsuzluğa kapılma, bir artık bırakma, vazgeçme, tükenme bu konuda. Neden? Çünkü bir şey var burada, yani bir şeylerin olmadığını görmekten ya da sizin istediğiniz gibi olmadığını, belki bir destek istiyorsunuz arkanızda ve o desteği bulamadınız. O yüzden bir vazgeçme, bir pes etme, bir nereye kadar gidiyorsa artık deme. Evet.
Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Bu ölüm kartına çıktı arkadaşlar. Yani şu anda bir karar alırsanız da bunun çok da sağlıklı olmayacağını söylüyor. Peki neden? Bence doğru zaman değil. Evet. Doğru zaman da değilsiniz. Yani böyle büyük kararlar almak için doğru bir zamanda değilsiniz sevgili kovalar. <clears throat> Evet, bir diğer kartımız para kralı. Ne çıkmış? Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Ha, ne dedim? Delice risk alma. Ama sağlam zeminlerle daha azına razı olmak pahasına <clears throat> cesaret etmekten de çekinme diyor. Evet, şu anda bir şeylerden <clears throat> yorulmuş ve nasıl diyeyim, hani ya olmayacak artık deyip vazgeçmişliğiniz varsa diyor ki hayır, cesaretini kaybetme. Seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun diyor cesaretini kaybedersen bak. Ama diyor yani biraz sabırlı ol. Yani şu an diyor zamanı değil. <clears throat> Evet, diğer kartımızsa imparator. İmparatora çıkan ne? Evlilik kartı. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tüm ve bütün olmalısın. <clears throat> Önce diyor dön bir kendi içine bak. Sen bir evlilikten ne bekliyorsun? Ya da bir evlilik insanı mısın? Kovalar çok evlilik insanı değillerdir. Çünkü çok özgürlükçüdürler. Eğer şimdi bu imparator <clears throat> bir akrep ya da yengeç olabilir dedik ya, bir su burcu. Balık olacağını düşünmüyorum. Akrep ya da yengeç. Akrepse zor bir ilişki. Yengeçse kovayla yine biraz zor. Bir kere kova zaten bu dönem zor. Çünkü kovalar zaten biliyorsunuz bir kova stelyumu var arkadaşlar. Yani evliliklerde zor bir dönem.
Acele etmeyin. Ani kararlar almayın. Yani en azından 1-1,5 ay sabredin, bekleyin. Yani şu Mart'ı bir atlatın sevgili kovalar. Yani çok böyle radikal kararlar vermemek için vermemek daha doğru olur. Bir Mart'ı geçirin yani. <clears throat> Bir sonraki kartımız da yıkılan kule. Peki yıkılan kule ne diyor? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Yani şu anda elinizi kolunuzu ayağınızı bağlayan bir takım aksilikler var ya, bunlar boşuna bağlamıyor demek ki. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de farkındalığını yükselt. Aynı dediğimin aynısı çıktı. Evet. Bir sonraki kartımız da güç kartı. Neyden sonra çıktı? İşaretleri fark et ve bekleden sonra çıktı. Doğru zamanı bekleden sonra çıktı. Peki güç kartının altında bize ne çıktı? Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Demek ki ne yapıyormuşuz? Doğru zamanı bekliyormuşuz sevgili kovalar. Doğru cümleleri kuruyormuşuz. Doğru zamanı bekliyormuşuz ki şu gücü elde edebilelim. Bir sonraki kartımız ermiş kartı. Peki altında çıkan kart ne? Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da bir konu tesadüf değildir. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi bitirmeye çalıştığın bir evliliğin varsa, ayrılmaya çalıştığın bir sevgilin varsa, sorun yaşadığın bir arkadaşlığın, bir işin varsa. Şimdi her zaman ne diyorum? İnsanlar hayatımıza belli şeyler için girer. Kimisi bir derstir, kimisi bir sınavdır, kimisi ödüldür, kimisi cezadır. Belki sen burada artık derslerini alıyorsun ki hayatına artık farklı tarzda insanlar sokabilesin diye. Yani Evet, bir sonraki kartımız Azize. Altında çıkan kart ise kutlama. Hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Evet, en başta ne dedik? Kendi içine kapanıyorsun. Kapanma içine. Yani sen içine kapanırsan olmadık zamanda, olmadık yerde, olmadık şekilde patlarsın. Buna izin verme. Evet, bu yere düşen kartımızda ne diyor? İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster. Bir sonraki kartımız, o süper güneş kartı. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Harika. Bir sonraki kartımız ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, kutsal ve ruhsal olarak büyüme. Harika. Demek ki arkadaşlar bütün kartlar da birbirini destekledi. Sevgili kovaların şu anda yapması gereken neymiş? Doğru zaman, doğru yer, doğru kelimelerle hareket etmek. Evet sevgili kovaların da şimdilik kart bakımı bu kadardı. Çok güzel çıktı. Bence harika rehber niteliğinde çıktı. Umarım dikkate alırsınız. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.